Bir ben kaldım işte sevdiğim. Bir de yazın ortasında karlar altında kalan düşlerim. Şimdi bize kalan ellerini tutmadığım günler ve gözlerine bakarken seviyorum sözlerinin eksikliği. Belki bir bahar daha geçer. Belki mutluluk bir kardelen olur. Görülüverir bir ayazın ortasında. Umut denilir ya, gidişine umut dedim ve sustum. Sustukça seni ekledim her geceme ve seni filizlendirdim her anıma. Varsın kış olsun. Belki bir kardelen olursun ve gelirsin. Gelirsin de sol yaramı tekrar sararsın. Seversin.